Bununla tatile gideceğiz şimdi.
100 tl ile Mordoğan'a gideceğiz.
100 TL tatil, hadi bakalım. 7 falan.
İnanmayan varsa вообще-то.
Saat 7 falan şu an. Cadde şu an böyle bomboş. Mordoğan seferi kaldırılmış arkadaşlar. Kalmamış Mordoğan falan filan.
Kanka sen sitesini yazsana. Bak aşkım sen aynı uyuyorsun. Bak nasıl uyuyor. Oha oha oha. Oy tam Kadir. Oy потягушки da yaptı. Biz üzülmedik вообще-то çünkü her şehirde bir hayır vardı. Biz ne yapacağız? Buradan vapura bineceğiz, sonra metroya bineceğiz, sonra otobüse bineceğiz. Bir tane daha otobüs bineceğiz.
Ve bunu sabah 7'sinde yapıyoruz.
Sen dün bak böyle uyudun. Bakıyorum Kadir böyle.
Evet.
Поняла.
Vlogu bitirin sesiydi galiba. Sevgilim uykun var senin, uykun var belli.
Pardon dedim ben gerçek. Evet.
Uykun var. Kapatayım yoksa asla bitmeyecek bu vlog.
Şimdi oraya geldik, otobüsü bekliyoruz.
Abi plaja nereden çıkabiliriz buradan?
Dağ var ya, görmüyor musun?
<laughs>
Hayret bir şey ya. Koskocaman dağ görmüyor musun?
Ukraynalı.
Ukraynalıyım.
Abo!
<laughs>
<laughs> Çok güzel takımları var bunların.
Bizi yenmişlerdi Beşiktaş'ı 6-0 yendiler. Dinamo Kiev. Futbol takımları kuvvetli.
Ben demirciyim, bak bu karşısı benim. 19 sene demircilik yaptım.
Abi sen demircisin ya, Dolunay kılıcını biliyor musun? Dolunay kılıcı.
Vallahi dolunay kılıcı diye bir şey bilmem ne.
<laughs>
Japonların kılıcı meşhurdur.
Japonların kılıcı daha meşhur.
Anladın mı kardeşim?
Bak sen nasıl... Ay! <laughs> Isırmış mı seni? Aa!
Vampir gibi ısırdı valla.
Aa, ısırmış, evet.
Bak görüyor musun? Burada koyuncuklar vardı, hatırlıyor musun?
He, sizin kurban bayram olmadan önce artık yok. Niye yok acaba ya?
Sevgilim onlar şu an şeydeler.
Falan.
Otlarda geziyorlar şu an. Merak etme, merak etme.
He.
Bir şey olmaz onlar.
Bu arada domates aldım, salatalık aldım, peynir de aldım.
Aa, ekstra para çıkacak diye korkuyordum vallahi. Gel vallahi.
Korktum 100 TL yetmeyecek diye. Oy aşkım.
Nasıl, beğendin mi?
Güzel kokuyor ama tadına bakmadım. Tadına bakabilir miyim?
Bak bak tadına bak.
Sen ister misin?
Anastasya ilk defa lokma yiyor şimdi, tatlı. Güzel mi?
Ay aşkım. Çok güzel ama niye öyle dağıtıyorlar?
Kültür ya, biri ölmüş. Anastasya diyor ki niye para vermedin diyor, bedava. <laughs> Sen para vereceğim zannediyorsun değil mi?
Evet.
Aşkım ödemedin. Böyle yaptı.
Aşkım ödemedim.
<laughs> Bu da bizim dostumuz. Aa, aa.
Ona versem gelmem.
Hiç umursamadı ya bana bizi.
Hayır o zaman.
Güzel bir plaj var burada. Dostumuz hala bizim peşimizde.
Belki
Yok yemiyor. Tatlı zaten sevgilim. Tatlıları yemez onlar.
ama
Muhafızımız mı?
muhafızımız.
Helal sana be. Heh.
Plaj bulduk ama hani bir şey diyeceğim. Plaj olarak çok güzel baksana.
Deniz çok güzel.
Hani
Gel bir dakika dibinden çekelim. Bak bak nasıl peşimizden geliyor.
oraya.
Denize sokayım mı köpeği? <laughs>
Köpek.
Gel denize sokayım mı köpeği? Gel gel. Gel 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 gel. Kuç kuç kuç.
Oy.
Aşkım çok soğuk. <laughs> Nasıl, soğuk mu?
Paka paka.
<laughs> Su inanılmaz soğuk bu arada.
Niye acaba hiç kimse girmiyor?
İşte bu yüzdenmiş. <laughs> Bak bak bak. Bir şey buldu. Aa, balık tutuyor hayvan.
Olta var mı? Tıt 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 tıt.
<laughs> Titanic gibi batıyorum yemin ediyorum. Baksana boyuma ne kadarcık kaldım yanında.
<laughs>
Eyvah eyvah.
Ay. Ay.
Korkma korkma, gel gel.
Ay ay ay.
Gel bir şey olmaz gel.
Ay. <laughs>
Gel korkma korkma, bir şey olmaz. Evet birazcık.
Ay.
Tamam korkma aşkım korkma. O bizim köpek, o bizim köpek.
O bizim değil mi?
Ya o köpek bir şey yapmaz gibime geliyor ama.
Bir şey köpekle fotoğraf çeker misin belki?
Tabii.
Ben bir plajın kül tablası değilim.
Ne demek istemiş burada?
Kül ne demek?
Bak bu da var. Gel sen de gel. <laughs> Ben
Senden korktum valla. Şimdi arkadaşlar biz plaj yeri bulduk sonunda. Şimdi oraya birazdan giriş yapacağız. Yapacağız mıyız? İlk önce yemek yiyeceğiz.
kesinlikle.
Bak kan şekeri düştü, o yüzden hiç konuşmak istemedi ki. Kapat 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 kapat. Yemeği getirmişler, Kadir de çok mutlu. Ben böyle birazcık senden makarna ve salata alabilirim ama tavuk full sana.
Şundan istemez misin şundan?
Full sana kalıyor.
Oh be, oh be. Çok şükür.
Afiyet olsun bu biçkam. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Ay arkadaşlar.
Şu köpek kadar olamadım ya. Şu köpek kadar.
<laughs> Bir günde kesinlikle öğreneceksin.
Ben de yapayım mı aynısını?
Aynen hadi. Oy çok benziyorsunuz. Bak renk de aynı. Senin tişört rengi onun da.
Şu.
O da sarı, sen de sarısın. Baksana. Ne yapıyor, ne yapıyor?
Eyvah. Yunan'a gidecek. Yunan'a, vallahi Yunan'a gidecek.
Ay, Yunan'a gidecek.
<laughs>
Malaka!
Caciki. Yoğurt bizim mi Yunanların mı?
Bizim tabii ki de.
Helal be.
Hani Türk bile demiyorum, bizim vapşeta.
Bizim diyorsun bir de. Helal kız, sen bizim ol, biz ol.
<laughs> Arkadaşlar hani en fazla dizimize kadar girdik.
Evet.
Soğuk çünkü bir de rüzgarda bayağı.
<laughs> Hayvanat bahçesine mi geldik?
Burada köpekler var.
Belli değil.
İstanbul'daki bir tane binaya çok benziyor. Aa benim aşkım, aa benim tanem, benim tanem. Diyor ki binayı çekme, beni çek, beni çek. Ben çok yakışıklıyım, beni çek.
<laughs>
Seni ittirsem belki aşkım yüzme öğreneceksin ya. Deneyelim mi artık?
Bak denize girmiş, bak gördün mü?
Aa evet, selfie falan yapmamız lazım olacak ya.
Beach Club diyorum ya. Beach'ten çıktık şimdi. Kaç para ödedik?
Bak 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 canım.
52 TL ödedik.
Teşekkür ederim bu arada. Kesene bereket.
Makarna, tavuk, salata TL.
Soda ve kola.
Soda ve kola.
Şezlong falan ücretsizdi. Bizde hala simitler mimitler var, onları da yeriz.
<laughs> Harika.
Yol parası işte toplamda bence 20 TL gibi bir şey çıkar.
Evet.
Eyvah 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 sevgili telif yiyeceğiz.
Telif yiyeceğiz ya, eyvah.
Aman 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 aman.
Burada ya şey var.
Şeyler böyle oturuyorlar, amcalar, dayılar falan. Hep merak ediyorum. Çok mu eğlenceli oradaki ortam?
Bir gün götüreyim seni de, bir gün götüreyim seni de oynayalım hep beraber.
Anlayamıyorum. Tamam canım.
Yiyecek bir şeyler alalım sana. Gel markete girelim o zaman. Tamam.
Girelim canım. Kadir Bey'in bir saat sonra yine şeker
Karnı acıkacak evet. Tavuklar beni bayağı doyurdu ya.
Benim bebeğim. Popolarımız ağrıyacak.
Burası iyi. Tamam evet, popolarımız var mı?
Orası rahat değil.
Evet.
Birazcık rüzgar olabilir.
Aa popo.
Kusura bakmayın ama.
<laughs> Bak şurada 5 TL. Evet.
Dikkat et aşkım.
Vallahi bakalım.
Yaşasın.
Aşkım simitlerimiz çıktı.
Artı olarak yazıyoruz değil mi bunu şimdi?
Artı 5. İyi baksak böyle belki 100 TL falan çıkar.
Evet, yollar bomboş. Niye bomboş?
Bizim küçük bir işlerimiz var ama o bir sır.
Evet. Az önce taksici geldi ya burada bir tane. Taksici yolcuya nerede?
Hadi zıpla. O da tavşan gibi.
<laughs> Ortam da böyle arkadaşlar şimdi burası. Biz az önce şurada bir yerdeydik. Aha deniz manzaralı villa bak. Görüyor musun? Ufacık bir deniz görüyor yani.
Evet.
Ne güzel anlatıyorum değil mi? Böyle şöyle. Şöyle.
Şöyle böyle böyle böyle.
Öyle böyle böyle böyle.
Görmedim böyle sana.
Sen böyle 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 yürü böyle böyle.
O nasıl bir böyle ağaç aşkım? Bir soruyor.
Bu sizde Adem'le Havva var mı?
Evet.
Ne ismi?
Adam iyi Eva.
He.
Ay ya orada su yoksa soda içtim de.
Eyvah, şu kadarcık suyu kaldı.
Aman aman.
Tatlı kızlar dört yanımda pek de hoşlar. Ay.
Не поняла я сейчас. Ne oluyor?
Larek yok, larek yok pardon. Tatlı bir kız. Bekliyoruz bir saattir, gelen giden yok. Anasını satayım. Kaldık burada.
Arkamızda bankamatik var ya.
Harbi bedavada sponsorluk almış gibi ya.
Bayağı sıra falan.
Gel çekmeyelim. KYK sponsorluğunda. KYK'mı orada alıyorum ben. Vergilerini verdin değil mi?
Verdim.
Verdim. Değil mi? Hiçbir vergi kaçırmıyorsun değil mi? Aferin, tamam. Ya yanlış. Ya yanlış inmedik de bilerek erken indik. Baktık burada 10 numara ortam var.
Çok hoşumuza gitti. İnsanlar var bize mal gibi bakıyorlar da neyse.
Böyle otoban, ileride jandarma var, kontrol yapıyor böyle. Biz de kontrol etmedi ama. Baktı bunlar deli. Bunları salalım dedi, bize şey yapmadı.
Evet.
Baksanıza arkadaşlar. Çok güzel be. Vallahi aman aman aman. Rüzgar da esiyor vallahi, korktum bir an.
Dikkat et bebeğim.
Şu an ne kadar rüzgar var bilmiyorum. Biraz ses kalitesi kötü olabilir, kusura bakmayın. Biz buraya girecektik ama içeri giriş yokmuş.
1,5 saat otobüs bekleyeceğiz şimdi.
<laughs> Evet. Az önce bir taksi durdu. Taksici de almadı. Onun ben anladım. 45 dakikadır burada böyle bekliyoruz. Yolu da göstereyim size. Böyle bir tane yol. Böyle yol işte. Kocaman.
Falan.
Of yine yangın mangın değildir değil mi ya? Yok mu ya? Bizi alsın bir atsın 2 dakika ya.
Suyumuz da yok.
Şurada jandarma var. İsterse jandarmaya gidip su isteyebilirim. Arkadaşlar biz 45 dakikadır falan bekliyorduk. Sağ olsun bizi aldılar. Çok teşekkür ederiz size de bizi aldığınız için.
Çok teşekkür ederiz.
Şimdi şeye doğru gidiyoruz işte.
Nereye gideceğiz?
Mordoğan'a yine değil mi? Mordoğan ya da Karaburun. Mordoğan muhtemelen.
<laughs> O taraflara
O taraflara bir yere gidiyoruz.
Dışarıdan çok.
Dışarısı da çok güzel, evet. Buradaki manzara çok güzel.
Merhaba arkadaşlar, biz
Karaburun'a geldik şimdi. Sağ olsunlar bizi bıraktılar, yoksa harbi bekleyecektik daha bir saat.
Vallahi bekleyecektik. Karaburun'u getirmişler. Biz de işte bilmediğimiz şeyleri bakacağız. Acaba nereye?
İnelim mi oradan nereye iniyormuş diye. Nereye gidiyor acaba burası?
Karaburun Bodrum plajı. Aa, Bodrum mu varmış burada?
Aa, gel bakalım.
Oy.
Sevgilim emin misin burası?
Aşkım hayır, oraya gitmeyelim hiç.
Bence de buraya gitmeyelim.
<laughs> Ne maceraları yaşadık ya aşkım, ne maceraları yaşadık.
<laughs> Harbiden. Her günümüz bir macera. Sevgilim çok güzel su akıyor ya. Buradan su içsek ya.
Evet. İçebilirsin oradan değil mi?
Evet evet içebilirsin.
Güzel bir su akıyor.
Gerçekten içebilirsin. Şu manzaraya bak be kardeşim. Full dağ mağar. Biz de şimdi Karaburun'un plajını bulmaya çalışıyoruz. Geri dönmek.
Gökkuşağı baksana ama yapacak bir şey yok.
Yokuşa mı? Yokuş mu demek istedin?
Gökkuşağı sal bir tane.
Oo, bayağı şey.
Ay sevgilim dur.
Oo.
Korkma ama olur mu?
Tamam. Ah, böcek mi var?
Aa, o ödüm patladı yemin ediyorum.
Tata.
Ay ay.
<laughs> Ne yapıyorsun sen? Dikkat et bebeğim. Bak böyle belediye var.
Uçak var.
Oo, uçak birazcık şey.
İzmir'de yok sanki değil mi? Her şeye ooo diyoruz, şaşırıyoruz. İzmir'de yok sanki uçak.
Oo, evet.
İnşallah buralar güvenli yerlerdir. Biz böyle bir şeyimiz bir şeyimize denk bir şekilde yürüyoruz ama şuralar full doğa. Hani fazla doğa ama hani. Doğa ama fazla doğa sanki. <laughs> Aşkım beni arabaya niye ittiriyorsun? Aşkım.
Salçayla.
<laughs>
<laughs> Kebek de atarım. Salçayla. Yemek de yaparım kalçayla. Oy birazcık ters oldu ama olsun.
Evet birazcık ters oldu. Arabaya birazcık popom değdi. Kadir'in poposundan çıtır hasarlı.
Oy.
Değeri yükselir arabanın.
Amca dedi ki sağa dönmeyin.
Şunu inşallah benim kafama atmazlar ya.
Hocam yol geçmemiz lazım.
Gel karşı.
Kalekil ne demek aşkım?
Markadır muhtemelen.
Çakıl.
Çakıl taş ya. Çakıl taşı.
Kiremit.
Kiremit de şey işte. Evlerin tepesine konan var ya kırmızı kiremit.
Köy kokusu burnuma geldi de.
Burnuma burnuma. Sen sevmiyor musun köy kokusunu?
Hani birazcık kaka kokuyor da o yüzden.
<laughs> Şuraya girsem mi? Dayı dalga geçiyor zannettim de burası Bodrum plajı mı cidden? İnşallah Bodrum kadar pahalı değildir bu arada. Allah düşüyordum vallahi. Çok yakınımızda uçurum var. Uçurum dedim de 10 metre bir yer ha. Ne abartıyorum ha ben de.
Evet.
<laughs> Şurada evler falan var böyle doğanın tam içinde.
Evet.
Çok güzel evler var.
Sessiz sedasız. Beach'e gittik. Oturuyoruz Karadeniz şarkıları. Oy oy oy. Böyle bir şey. <laughs> Şarkı vardı benim çok hoşuma gitti.
Nasıl yapıyorlar?
Onu bulursun değil mi böyle? Oy oy oy.
Oy oy oy.
Böyle yapıyorlar. Oy uşağım. <laughs> Oy oy oy. Böyle.
Oy nani nana nina. Bak arattıracağım bunu. Şazamlamak aklımıza gelmedi. Bu yoldan gidiyoruz şimdi. Böyle güzel bir yol var.
Bak motor var. Bir tane bak daha durak. Bence buradan geçecek.
Evet.
Biz oraya gelince bakarız nereden geçiyor diye. Ona göre oraya gideceğiz. Yukarıya kadar.
Tamam.
Aa bak havuzlu havuzlu.
Belki otobüs buradan geçer denizden sonra buraya binebiliriz.
Doğru bence. Başka nereden geçecek ya aşkım?
Doğru.
Bak kesin. Şimdi arkadaşlar biz böyle güzel bir Bodrum plaja girdik. Şöyle güzel palmiyeler var. Böyle arkamızda güzel bir plaj var. Deniz bu arada çok temiz. Göstereyim mi?
Göstersene. Bak gel buradan çek.
Çok temiz. Meraktan aşkım buradaki de denize. Ayakkabılarımızı böyle şey yapalım mı?
Gel.
En sonunda ama. Daha soğuk mu yoksa aynı mı?
Aynen. Evet doğru söylüyorsun.
Çünkü köpekler orada pis pis kaki bilmem ne yapıyor yani.
<laughs> Pisi kaki yapıyorlar değil mi?
Evet.
Mağarayı keşfe gidiyoruz. Hadi gelin bakalım.
Keşfedelim. Ay ama ben korkarım. Ama ben korkarım. Ay. Ay korktum. Aa, birazcık buraya su geliyor. Oraya mı otursak güzel miydi?
Tamam gel.
Böyle manzaramız şu kadar. Şimdi oturacağız. Dinleneceğiz. Otobüsümüzü bekleyeceğiz. Sonra İzmir'e doğru yola çıkacağız. Bu arada arkadaşlar bilenler var. Niye öyle bayraklar koyuyorlar acaba?
Galatasaray şampiyon olmuş herhalde.
He. Вообще-то bu yılda Beşiktaş şampiyon oldu.
Beşiktaş'ı
Oba!
Hoppa.
Tam bizim işimiz için. Bak bak bak. Hemen denize kaçmış. Hemen denize kaçmış. Denize mi girmek istiyorsun yoksa?
Dalga geliyor, dalga geliyor.
Kaç kaç kaç. Ay aşkım şarj bitiyor. Ay aşkım şarj bitti.
Dalga geldi, dalga.
Ay aşkım şarj bitti.
Şarj mı bitti? Kaç yüzde?
Пиздец.